Komutanım, evelallah benim işim tamam. Siz onları kaçırmayın dedi. Bana hep sorarlar Kıbrıs Barış Harekatı'nda unutamadığın bir anı diye. Tabii ki harekat anılar silsilesi. Ama bir tanesi. Birinci harekat bitti. Ateşkes var. Fakat çok dar bir bölgeye sıkışmış binlerce asker, mermi, mühimmat, tank, top, kariyer, araç. Telsizden kuzu kodunu bekliyoruz ve yeşil işaret fişeği atılacak. Taarruz öyle başlayacak. Nerede? Biraz ileride, bu tepelerin biraz gerisinde, dilimiz dönmediği için Christososimma tepesinde, biz onun şeyi, zirvesi M, M harfine benzediği için M tepesi diyorduk. M tepesinde Muharebe İleri Karakolu'ndayız biz. Benim bölüğüm. Birliğimizde arkada Muharebe İleri Karakolu herhangi bir düşman taarruzunda evvela çarpışmaya girerek arkadaki birliklerin baskına uğramasını önleyen birliktir. Fedai birliktir hatta. Bekliyoruz çukurun içinde. Kuzu kodu geldi. Kuzu, kuzu, kuzu. Sabaha karşı yeşil işaret fişeği ve biz taarruz başladı bu bölgeden. Komandolarımız da beş parmaklardan iki kuvvet ilerliyoruz ve Lapta, Karava, daha doğrusu Karava Lapta'nın şimdiki Alsancak arkasında birleşeceğiz. O bölgeyi emniyete alacağız ve kıyıbaşı genişleyecek. İkinci harekatın olup olmayacağını daha bilmiyoruz. Taarruz devam ediyor. İnanılmaz bir bitki örtüsü var. Düşen yapraklardan, dallardan nereden ateş geldiğini keşfetmeye çalışıyoruz. Orayı ateş altına alıyoruz. Tank, palet atma tehlikesi nedeniyle desteğimiz de yok. Beş parmaklardan bir beş tane topumuz gelmişti. Allah'a şükür çok güzel desteklediler. Komandolar gidiyor, biz gidiyoruz. Alsancak'ın yakınlarına doğru geldik. İleride koruganı gördüm. Taştan yapılmış, yani betondan yapılmış. Makarios bütün plajı, yani kıyı başını onunla döşemişti. Oraya da yapmış. Onu göründüm. Fakat askerler, biz komuta edenler biraz arkasından gider ki göresin. O te, Emir veresin veyahut da dikkat et, sağa çap, soldan manevra, ateş altına at diye komutları veresin. Hepsini göresin diye. Ateş başladı. Bizim çocuklar hemen yattı. Ateş altına aldık bilmem ne, orayı susturduk. Sürüne sürüne gittim. Bir askerimiz Fethiyeli onbaşı Osman Dağlı kolundan vurulmuş yatıyor. Asteğmen Halil Kolasoğlu çıkarma filosunda görevli. Amiralin önüne yatıyor neredeyse. Amfibiler gidiyor, bir de eksik var. Beni gönderin komutanım. Ve kurşun kalemle yükleme planına ilave edildi. O geldik Ahmet Muhtar Duras subayım. Şey, şey bakıyor, turnike daha basını şey yapıyoruz, yapıyoruz koluna. Oğlum Osman bayılıp o ara arkasına meğerse kolundan yiyince sırtını dönmüş, sırayla üç mermi delmiş vücudunu. Yaparken komutanım, evvelallah benim işim tamam, siz onları kaçırmayın dedi. Osman yaşayacaksın oğlum. Ben. Bir asker arkadaşı geldi, sırtladı o mermi yağmuru altında ilk yardım merkezine götürdü ve Osman şehit oldu. Askerlerimizin not defterleri vardır ve ceplerini ararız ve defnetmeden önce. Açtım. Osman'ın cep defteri. Arkadaşlar, bu akşam taarruz var. Şu aşağıda yazılı arkadaşlarıma borcum var. Öbür sayfa, arkadaşlar, şu arkadaşlardan alacaklarım var. Alacakları borçlarından fazla. Alacaklarımı alıp borçlarımı ödeyin. Kapattım. Bir de resim çıktı. Bizim askerler mutlaka bir resim çekiyor. Beyaz, bahriyeli üniformasıyla çok yakışıklı. Resmin arkasını çevirdim. Osman el yazısıyla yazmış. Topraktan aldılar cismimi, bahriyeli koydular ismimi. Çelik mermi bir gün delerse göğsümü, hatıra olarak saklayın resmimi. Bu resim Osman'ı şehit eden makinalı tüfek, Osman'ın cep defteri şu anda Amfibi Deniz Piyade Tugayı Foça'daki Kıbrıs Barış Harekatı Müzesi'nde. Osman olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı, sevgi, rahmetle anıyorum. Gazilerimize esenlikler diliyorum.
Topraktan Aldılar ismimi, bahriyeli koydular cismimi, çelik mermi bir gün delerse göğsümü, hatıra olarak saklayın resmimi.